Ses yok, ışık yok, sadece karanlık. Burada olmak, hiçliğin içinde kaybolmak gibi. Peki, gerçekten sadece boşluk mu bu? Belki de bakmamamız gereken bir yere bakıyoruz. Evren, düşündüğümüz kadar dolu değil. Galaksiler, devasa iplikçikler gibi dizilirken, aralarında kalan bölgeler tamamen boş. Bu yerler, kozmik boşluklar olarak bilinir. Örneğin Boötes boşluğu, üç yüz milyon ışık yılı boyunca neredeyse hiçbir şey yok. Bilim insanları bu bölgelerin, galaksilerin oluşamadığı yerler olduğunu düşünüyor. Belki de kütle çekimi burada farklı çalıştı. Ya da madde bu bölgelerden bir şekilde kaçındı. Ama işin asıl garip yanı, o kadar büyükler ki içlerine bir galaksi bile sığabilir. Öyleyse sizlere bir efsaneden bahsedeyim. Boşlukların gerçekten boş olduğuna emin miyiz? iki bin altı yılında bir teleskop Boötes boşluğuna doğru çevrildiğinde yirmi üç saniyelik bir parazit kaydetti. Kaynağı hala bilinmiyor. Belki de bu yerlerde başka bir şey var. Belki bizden saklanan bir şey. Bazıları bu boşlukların evrenin yüklenmemiş bölgeleri olduğunu düşünüyor. Tıpkı bir oyunun arka planında kalan, görünmeyen alanlar gibi. Boşluk sadece yokluk değil, belki de bizden daha eski, daha sessiz bir şeyin bakışıdır. Ve biz hala oraya bakmaya devam ediyoruz.